Merhaba arkadaşlar. Yeni bir War Thunder videosuyla karşınızdayım. F-16C BRS-13 olan uçağımızla bir gerçekçi muharebeler maçına çıkıyoruz. Bu BR'de maçlar çok kısa sürüyor herhalde. 3-4 dakika içinde bitmiş olur. Çünkü bir kere aşırı uzun menzilli AAM120 füzeleri var ki bende de var. Silah yüküm 4 tane, onlardan AIM-120A. 2 tane de 9M kısa menzilli füze var. Şimdi diyeceksiniz ki neden altısını da 120A olarak yüklemedin uçağa diye. Onun sebebini biraz sonra görürsünüz. Şimdi ben strateji olarak şöyle yapıyorum. Ses hızına ulaşana kadar düz uçuş. Yani kalktığım andan itibaren hiç irtifa almadan düz uçuş yapıyorum. Ve de haritanın kenarından gideceğim. Ses hızına ulaştığımda yükseleceğim. Yani de 8-9 metreye kadar yükselmeye çalışacağım. Çünkü daha önceki videolarda dediğim gibi artık yerden sürünür gibi gitmenin bir mantığı yok. Ama şu var. Size bir füze atılırsa o füzeden kaçmak için şurada bu harita güzel bir harita. Engebeler var. 9000 metreden aşağı inmek 9 kilometre demek. O da sıkıntılı bir süreç. Yani inemeden vurulma riski çok yüksek. Ama yukarıda olmanın da avantajları var. Çünkü çok tepeden herkesi görebiliyor oluyorsunuz. Ve birazcık da sizi görmedilerse sürpriz bir şey yapma şansınız olur. Şimdi beni saat 10 yönünde takip eden bir MiG-29 var. O yüzden yükselmeden 1.30, bakın 1.30 Mach'la gidiyorum. Bir dağların arasına girdim ki beni göremesin ama ben bir şey görüyorum, görüyorsunuz. Şimdi yükseleyim bakayım. Tekrar kaybettim o gördüğümü. Evet, tekrar girdi görüşüme. Zaten otomatik olarak da yakaladı radar.
30-25 kilometre uzaklıkta ona bir tane füze fırlattım. Gördüğünüz gibi fırlatmaya çalışacağım dememe ramak kaldı. Hemen fırlattım da kilitlendiği için. Bu mesafeden vurmak zor ama aradaki mesafe de giderek kapanıyor. Beni de takip edenler var. Bir tane daha attım. Yani füzeler bitince geri döneceğim. <laughs> Ama ben genelde bu maçlar gerçekçiler geri dönmek için nasip olmadı da ama neyse. Bir türlü yükseleceğim dedim. Yükselmek nasip olmadı. Çünkü şu arkadaşla ilgileniyorum. Yükselmememin bana çok büyük bir faydası olmayacak. Bir tane de J11 çıktı. Elimde şimdi bakın kısa menzillere geçeceğim şimdi. Çünkü burada ragılara kilitlen bilmem ne yap. Zaten bakın etraf füze şeysi mezarlığı. Evet, o arkadaşa attım. Hop, ikinciyi de vurdum. Birisini 120A vurdu. Diğerini de kısa menzilli vurdu. İşte korktuğumda başıma geldi. Maalesef vurulmak yerine çakılarak öldüm. <laughs> Yani inanılır gibi değil. Ama iki tane avımız var. Evet. Böylece bu maçın sonuna daha geldik. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Skor tablosuyla hoşça kalın. Sizi baş başa bırakıyorum yani. <laughs> Sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.